Yiğit and Eray. We are four lovely Turkish guys.
Selam arkadaşlar, 3. gündeyiz ve bugün Big Buddha turunu satın aldık. Bu turun içinde Big Buddha'ya gidiyoruz ve farklı tapınaklara gidiyoruz ve küçük bir free fotoğraf çekilme var. Garip bar tarlasına falan gidiyoruz ama bu turların çoğunun para tuzağı olduğunu keşfettik. Adamlar sadece bar farmının içine sokuyor. 10 dakika tanıtım yapıyor. Sonra bizden satın almasını istiyor. O yüzden son 2-3 kısmı çok çekmedim. Bugün de toplam tahmini olarak 100-120 dolar arası harcadık. Yani bugün de bayağı güzeldi. Devam ediyoruz. Videonun devamı genelde belgesel niteliğinde olacak yine. Baş dediğim gibi. <laughs> Yani videoya söylemekten yoruldum ama bu videoya sadece günlük olarak çekiyorum. Evet, iyi seyirler. Tapınak neredeyse 30-40 metre vardı. Gerçekten çok büyük bir heykel. Big Buddha bunların yöresel değil. Gerçekten içeride maymunlar geziyor. Yani maymunlara bakarken biraz tedirgin oluyorsunuz. Çünkü gözlüklerinizi falan çalabiliyorlar. Eğer kuduz ihtimali de var. O yüzden kimse güven vermiyor. Eğer dokunursanız falan suç sizin oluyor yani. Hiç size yardım eden biri yok. Burada küçük bir heykel. Başta dediğim gibi turların çoğu para odaklı. Yani her gittiğimiz yerde bize bir şeyler satmaya çalışıyorlar. Şu anda küçük Buda satmaya çalışıyorlar bize. Ya da iman edenler için özel iman yerleri var. Evet, gördüğünüz gibi.
Is wonderful.
Да, иди.
Проходите, ну мы прошли.
Нахуй нужен,
Я манала, я манала.
Ничего нету, но они
Не-не-не.
Посмотри, какая красота.
Это не та. А вот так сбоку проходи. Вот очкозавры. Кепа, да не бойся, это просто обезьянка маленькая. Просто маленькая обезьянка.
Юль, здесь очень красиво.
Evet, şu an tuvaletin manzarası. Arkadaş tuvaletini yapıyor.
Oğlum işerken çekme lan. Oğlum çok manzaraya bakar mı? Ne güzel.
Herkes şey gözüküyor.
Başladım.
Evet arkadaşlar, şu an Tayland'da böcek yiyoruz. İlk defa hayatımızda böcek yiyeceğiz. Hemen bakalım.
Şimdi. Evet, çekirgemiz hazır.
İlk ben mi yiyeyim? Oğlum çok kötü lan.
Göster bakalım. Nasıl? İşte görüyorsunuz. Nasıl kokuyor?
Ya sos kokuyor ama kötü yani.
Bir şey olmaz. Götür çıtır çıtır ya. Nasıl?
Güzel ya.
Öyle mi? Oo, <laughs> ikinci an sadece bir tane yemeyi düşünüyordum. <laughs> Harbi hoşuna gitti.
Tamam, ben biraz daha... Çekirgemizi yedik. Gerçekten boş bir tadı vardı. Sadece limon ve tuz tarzı bir tat geliyordu. Ama yenebilecek bir şey yani. Çok kötü değil. Sadece görüntüsü kötü. Onu da mix yapıp shake'in içine falan koyarsak güzel olur. Şimdiki durağımız başta dediğim gibi arı farmı. İçeride yani video çektim ama yani çok içime sinmedi. O yüzden her şeyi koymak istemiyorum açıkçası. Çünkü sadece reklam amaçlıydı o yüzden.
This one is Italian beef.
Bize burada ballı su ikram ettiler. Çok bir fark yoktu. Su, ballı su. Hoşaf gibi ve sahte gibi.
Honey water, please. Pure honey mixed water. Good for inflammation, insomnia.
Tek güzel yanı soğuk olması. Burada farklı çeşit balları tadıyorlar. Sonra tabii satmaya çalıştılar. Neyse, buraya hızlı geçiyorum. Ve şimdi Night Market denilen yemek pazarına geldik. Burası gayet ünlüydü. Bayağı 200 saat kaldık burada. Konser tarzı şeyler vardı. Ve yediğim şeyler böcekten daha kötüydü burada. Cidden videoda göreceksiniz zaten, çok garip garip şeyler var. Tabii ki kedi ya da köpek tarzı şeyler yok. Burası turistik mekan olduğu için turistlere hitap eden şeyler var. Yine de kötüydü tabii ki. Videonun devamında göreceksiniz. Köpek balığı falan çektim. İyi seyirler. Videonun devamında konuşma yok sadece.